Değerli izleyicilerim, merhaba. Ee, şimdi bugün size ben birazcık akreditasyon tarihiyle ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. Ee, Türk Akreditasyon Kurumu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, Kasım ayında çıkan kanunla dört bin dört yüz elli yedi sayılı kanunla kuruldu. Ee, Kasım ayında e, Kuruluş Kanunu resmi gazetede yayınlandıktan sonra kendi fiili yapılanması için e, çeşitli çalışmalara başladı. iki bin yılına geldiğimizde e, Akreditasyon, Türk Akreditasyon Kurumu'nun kurucu genel sekreteri Atakan Baştürk, Atakan Bey e, işe başladı. Atakan Bey'e Hazine e, Dış Ticaret Müsteşarı'nda, şimdiki Hazine ve Mali Bakanlığı'nın bulunduğu yerde yaklaşık on beş <clears throat> metrekarelik bir oda verildi. Ee, hani hepimiz duyarız ya, işte Facebook bir garajda kuruldu, Apple bir garajda kuruldu, Microsoft efendim şurada kuruldu diye. Türk Akreditasyon Kurumu'nun e, ilk e, fiili olarak e, faaliyete başladığı yerde e, Hazine Dış Ticaret Müsteşarı'nda on beş metrekarelik bir oda iki bin yılında. Şimdi Atakan Bey e, dört bin dört yüz elli yedi sayılı e, kanun çerçevesinde e, çıkması gereken diğer mevzuatların hazırlanması için bu on beş metrekarelik e, bir masanın bile zor sığdığı bir odada çalışmalara başladı. Sonra e, ilk ekibini oluşturmaya başladı. Ben de e, bu dönem e, TÜRKAK'a kurucu personel olarak işe başladım. E, bu dönemde e, fiili olarak e, herhangi bir yeri e, bulunmamakta olduğundan dolayı bu on beş metrekarelik hazinenin e, vermiş olduğu odada efendim, e, çeşitli yönetmelikler, çeşitli mevzuat üzerine çalışmalar e, defaatle e, zamanla devam etti. iki bin yılın sonuna geldiğimizde e, İhracatçılar Birliği'nin Akay Caddesi numara yüz on ikide bir atıl binası bulunmaktaydı. Bu atıl binayı e, TÜRKAK'a e, kiraladılar ve bu binada fiili olarak tam anlamıyla e, faaliyete başlanılması e, hedeflendi. Bunun sonucunda iki bin yılının sonunda bu atıl bina e, TÜRKAK'ta ilk e, faaliyete başlayan Atakan Bey'in öncülüğünde e, diğer e, personel arkadaşlarımızla birlikte e, gerekli teşrifatlar yapıldı, e, gerekli çalışmalar yapıldı ve bu binaya e, artık e, oturum haline getirildi. İlk e, etapta e, TÜRKAK'ta e, otuz kişi e, bulunmaktaydı. Bunlardan bir tanesi üniversiteden bir hocamız e, işe başlamadı. yirmi dokuz kişi olarak e, ilk e, çalışmalarına e, başladı. Bu dönemde e, tabii ki isim isim bazı e, isimleri sayacağım.
E, ben e, Sistem Akreditasyon Başkanlığı'nda o zamanki e, akreditasyon uzmanı olarak işe başladım. Sistem Akreditasyon Başkanımız Seyit Yağbasan, mesai arkadaşım Salih Yüksel'le birlikte üçümüz Sistem Akreditasyon Başkanlığı'nın e, faaliyetlerini üstlendik. Efendim, laboratuvar kısmında e, Recep Ayvalık, e, Mustafa Akbaş, e, Pınar Yıldızlar, e, keza Gökhan Birbil e, bir taraftan laboratuvara destek verdi, bir taraftan personel akreditasyonuna destek verdi, bir taraftan da uluslararası ilişkilere e, destek verdi. Maalesef Mustafa Akbaş'ı iki bin yedi yılında e, kaybettik. E, şimdi e, kendisine tekrardan e, Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhu şad olsun. Çok sevdiğimiz bir mesai arkadaşımızdı. Recep Bey, Recep Ayvalık'ı da e, bu sene zarfında maalesef kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum. E, kendisine de ruhu şad olsun. Yine sevdiğim mesai arkadaşlarımızdan bir tanesiydi. Ürün Hizmet Akreditasyon Başkanlığı'nda e, Ercan Güneş, e, Orbay Evrensevdi, Ömer Çanşalı ve Ali Korkut diye e, işe başladı. Ali Korkut daha sonraki dönemde Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'na geçiş yaptı. Ürün Hizmet Muayene Akreditasyon Başkanlığı olarak geçiyordu o dönem. E, bu e, üçü Ercan Bey, Ömer Bey, Orbay Bey e, tarafından e, ikame ettirildi. Efendim diğer taraftan e, destek personellerimiz vardı. E, Bülent Aydemir, Bülent Bey bizim idari işler müdürümüz olarak ilk etapta e, bizim e, her konuda e, yardımımıza koştu. E, düşünün e, bir kurum kurulmuş, bütçesi sıfır, sıfır lirayla kurulmuş bir bütçeye sahip bir kurum. E, efendim e, bir yere gidilecek, e, oraya gidilecek, e, faaliyete gidilecek. E, sağ olsun Bülent Bey giderdi hazineden. E, yani kötü bir tabir ama tabir ama e, neredeyse para dilenir hale gelmiş. E, bizleri bir, bir, bir an önce bir yerlere gönderme derdindeydi. E, bu dönemde e, işte Dünya Bankası kredisi bir Alman projesi, e, daha önceki videolarımda bahsetmişimdir. E, bu Alman projesinde e, TÜRKAK'ın yapılanma e, tarafı e, planlandı. Bu yapılanma tarafında o zaman Alman bir danışmanımız vardı. Manfred Kindler, e, hala hayatta diye biliyorum. Allah uzun ömürler versin. Bizlere çok katkıda bulundu. beş yıl boyunca Manfred Kindler bizlere e, olağanüstü destekler sağladı. Neredeyse her ayın on beş günü, yirmi günü ben Almanya'da eğitimlere katıldım. E, bu eğitimlerde birçok şey, yani e, gönül isterdi ki e, şu andaki e, kuruma başlayan e, bütün genç arkadaşlarımız da bu tür eğitimlerden geçsin. Hatta bütün kamu kurumlarındaki genç arkadaşlarımız, hatta özel sektördeki genç mühendislerin e, bu tür eğitimlerden geçmesini e, çok isterdim. Ben çok faydasını gördüm beş yıl boyunca Almanya'da almış olduğum bu eğitimlerden.
E, bu dönemde e, efendim e, bir taraftan e, bizim kendi e, yönetim sistemimizi kurgulamaya başladık. E, bir taraftan e, e, çeşitli çalışmalar yürütmeye başladık. Eğitimlerimiz, efendim e, sektörü işin içine çekmek için sektör komiteleri kurduk. Belgelendirme sektör komitesi, efendim e, laboratuvar sektör komitesi, isimlerini hatırladığım birçok insan var. Belgeleme sektör komitesinde Alp hocamız vardı. Alpesi Notti'den. E, hala hayatta, kendisine uzun ömürler diliyorum. E, diğer taraftan Sami Bey vardı, Ayfer Hanım vardı. Birçok insan bu komiteye Metin Bey destekler verdi. İsimlerini hatırlamadığım insanlar e, kusuruma bakmasınlar. TÜRKAK'ta o dönem destek personeli olarak yine Sarhan Demir, Güray Aktaş gibi, efendim Birsen Köse gibi, e, Azize Kubilay gibi arkadaşlarımız birlik, bizimle birlikte mesai harcadılar. Birçoğu şu anda emekli oldu. Yine Ayfer Artan, efendim Hülya e, Sezen, o dönem gen, gencecik insanlar e, bizlere bir konuda desteklerde bulundular. E, bu dönemde e, tabii e, zorlu bir süreçti. Neden zorlu bir süreçti? E, ülkenin o zaman yine büyük bir kriz içindeydi. E, efendim e, kuruma e, yeteri kadar destek sağlanmıyor, yeteri kadar para verilmiyor. Efendim e, biz e, çoğu zaman toplantılara inanın e, kendi cebimizden otobüse binerek de gitmişizdir. Çoğu zaman toplantılara. Efendim, e, akreditasyon kurumunun akreditasyonun ne olduğunu birçok insan bilmiyor. Bir tabela astık biz Akay Caddesi yüz on iki numarada Türk Akreditasyon Kurumu. Sokaktan geçen insanlar e, geliyorlar, akreditasyon telaffuz edemiyor. Merak ediyor. Bura ne iş yapar? Biraz anlatıyoruz. Ha diyor, çekiliyor gidiyor ama eminim ki ne iş yaptığını anlamıyor. Ama geldiğimiz noktaya bakın arkadaşlar, çok önemli. TÜRKAK'ın şu anda iki binin üzerinde akreditasyonu var. Bu ne demektir biliyor musunuz? Dolaylı ve direkt olarak yaklaşık yüz bin insana istihdam sağlayan bir kurum haline geldi. Dolaylı ve direkt olarak yaklaşık yüz bin insana istihdam sağlayan bir kurumdur Türk Akreditasyon Kurumu. Bu bakımdan da önemi çok çok yüksektir arkadaşlar. Şimdi o dönem e, İhracatçılar Birliği'nin o Akay Caddesi yüz on iki numaradaki binasından bahsediyorum ya. O bina böyle ikiz bir bina, e, bir tarafında başka bir e, kurum değil de çeşitli e, efendim avukatlık ofisleri, e, muhasebe gibi ofisler vardı. Biz de yan tarafındayız. E, giriş e, ana caddeden Akay Caddesi'ne bir girişi var. Bir de e, binanın ortak kullanımdan e, girişi vardı. Atakan Bey bize o zaman kurucu genel sekreterimiz şunu söylemişti. Burası bakın klasik bir devlet kurumu değil. Burada mesai kavramı yok. Neredeyse yirmi dört saat çalışabiliriz. Eğer ki böyle çalışma temposunu e, kaldıramayacaksanız lütfen başka kurumlara e, geçiniz. O kurumlarda çalışabilirsiniz. Burada mesai kavramı olmayacak. E, ben o zaman anlamadım ya nasıl olacak ya falan diye. E, sonra Atakan Bey çıkarttı. Bize hepimize birer tane anahtar verdi.
Ben dedim ki ne oluyor ya, bu anahtarı ne yapacağız Atakan Bey? Dedi ki bakın gecele yarısı kafanıza bir, bir şey takılacak. Uyuyamayacaksınız. Geleceksiniz kurumda çalışmak isteyeceksiniz. Her katın kendi ayrı kapısı var yan tarafta. Ve bu anahtarlar o kapıların. Gecenin yarısında istediğiniz zaman çıkın gelin çalışın burada. Gitmeyin ya, e, evinize, burada uyuyun yine çalışın. Arkadaşlar belki bu e, çoğu insanın kulağına çok tuhaf gelecektir ama inanın ilk beş yıl biz böyle çalıştık. Gece ben saat birde kafama bir şey takılır. Giderim kuruma, kapıyı açarım, girerim içeri. E, bilgisayarın başına geçerim. Bir bakarım mesai arkadaşım gelmiş. Bir inersin aşağı kat, aşağı katta diğer insanlar çalışıyor. Şimdi e, gençlere ben bunu anlatıyorum. Diyorlar ki nasıl olabilir böyle bir şey? Evet, e, doğru. İlk, ilk ağızdan duyun bunları. İlk beş yıl Türk Akreditasyon Kurumu çalışanları böyle özveriyle çalıştı arkadaşlar. Şimdi e, videolarımı e, çok uzun tutmak istemiyorum. Böyle onar dakika, onar dakika. E, bugünlük de e, vereceğim bilgiler bu kadar. Bir sonraki videoda daha detaylandıracağım o çalışmaları, sizlere daha güzel şeyleri anlatmaya devam edeceğim. E, hepinize saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.